Merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Lale. Bugün sizlerle birlikte kız bir arkadaşım var. Adı Zeynep. Onun babasının bir laptopu var. Adı Lenovo İdeapad320. Şimdi ben bilgisayarın ekranını açayım. Ama bilgisayarı komple açmayacağım yani. Sadece içinde ne var onu göstereceğim. Dur, video keseyim. Evet arkadaşlar. Laptop böyle. Bu arada Lenovo İdeapad 320. Burada tuşlarımız var. Burada Windows 10 tuşu var. Şu an laptopta Windows 10 yüklü ama bilgisayarı komple açmayacağım için dur, bunu da bir toplayayım. Arkadaşlar, bilgisayarı komple açmayacağım için böyle tanıtacağım. Şurada oynatma tuşu var ama böyle de dokunabiliyorsunuz. Babası buna Zeynep için verdi. Yani canlı dersler başladı ya, uzaktan eğitimler. Onun için <laughs> Zeynep'e verdim. Kapağı bu. Burada Caps Lock tuşumuz var. Burada da mouse şeyi var. Mouse USB'si. Ve arkasını da tanıtayım. Arkadaşlar, Lenovo'nun arkası böyle. Ürün anahtarı bir yerlerde yazmalıdır ama yazmıyor. Dur. Abi. Burada da Windows şey var, etiketi var. Buna Windows 10 etiketi takmışlar. İsterseniz buradan fan temizliği de yapabilirsiniz. Mouse'u, eğer mouse'unuz kabloluysa buradan takıp oynatabiliyorsunuz. Bir de şu neredeydi? Buradan takıp oynatabiliyorsunuz yani buradan takıp. Şu an bilgisayarda Windows 10 yüklü. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.